Herkese selam arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Overpass'e devam ediyoruz. Biliyorsunuz rütbe atladık. Bu rütbeyi gidebildiği yere kadar çıkartmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber yaşayacağız, göreceğiz. Bir acelemiz de yok. O yüzden düşe kalka gideceğiz gibi duruyor bakalım. They are coming. Evet, güzel. Hayır. Bak. <laughs> Arkadaş. O kadar kötü oldu ki yanlışlıkla sağ şeye bastım. Susturucuyu çıkarttı. Neyse. Ah be. Çok kötü kaçtı be. Neyse. Ya bu susturucunun da kötülüğü mermisi az ya. İnsan bazen düşünemiyor biteceğini. Good job, good job. Check connector. Nice. Good job. Woohoo! Mamut. Okay, I'm coming. Tyler, Tyler, Tyler. Oh! Güzel takıma denk geldiğimi hissediyorum ama bakalım. Her şey biliyorsunuz burada <laughs> bir anda değişiyor. One more. One short, one short. Connector. One connector. Coming short maybe. Güzel takım oldu mu hemen toparlanıyorsun. Yani. Okay. Jump bro, jump. Ah fuck. Arkadaş adam zıplamadı. 6 yedik. 6 kaldık orada ya. Good job. Böyle oynayın canımı yiyin ya.
Yeah. Fuck. Sorry guys. Olmadı. Duydum sağda olduğunu ama yapamadım. Neyse. Güzel gidiyor dedik. Nazar değdirdik anasını satayım. Kötü oldu bu ya. 1A. Okay. Where? Okay. Defuse, defuse. Oh, okay. Nice. İşte bir A'ya geçtik, olay değişti. Evet. 8-7. Bu harita terör haritası olduğunu düşünürsek kötü değil. Yeah. Connector maybe. I take one. Last bank. Nice. I take long. I take connector. One more. One more connector. Ah man. He's behind. He take me behind. Arkamdan aldı herif. Herifçioğlu arkamızdan aldı, görüyor musun? I take heaven. I take. He's coming heaven. Good job guys. One heaven. Go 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 go. I take them. Coming.
I take one. Maybe connector is coming. Nice. Güzel. I take long. Nice. One water. Go go go. Oh. Abi 15-15 bitmeseydi şu oyun ya. Yazık günah ya. Yani şu kadar uğraşa yazık oldu ya. No time. Alırsan kralsın. Good job. <laughs> Abi neyse çok güzel oynadı ya. Vallahi güzel oynadı. Neyse arkadaşlar, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İlk rütbemizle ilk galibiyeti aldık. Abone olup videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.